Dur kızım dur. Hadi gel. Arkadaşlar, cümleten hepiniz hoş geldiniz. Bugün Boss ve Bella'yı alıştırdım çok şükür. Yani ne oldu kızım, ne oldu? Yani çok şükür birbirlerine bir şey yapmıyorlar. Kızım. Ne oldu? Ha? Gel bakalım gel. Bella da orada tuvaletini yapıyor şimdi, yer arıyor. Boss da yine bacaklarımı ısırıyor. Gel hadi gel Boss gel. Sen böyle ayaklarımı yapma bak, ısırma. Dur. Ayağımı ısırdı ya. Boss arkadaşlar. Böyle artık. Şşş. Ne yapıyorsun sen? Otur. Yapma bir daha onu, tamam? Ayıp o senin yaptığın. Evet arkadaşlar, kuzulara, böyle keçilere, oğlaklara falan bir anda böyle üzerlerine doğru yürüyor. Bak işte ayağımı ısırıyor bak. Böyle akıllı akıllı yürü.
Buradan gerçekten iyi ses geliyor. Kobra da oradan bağırıyor. Gel buraya. Buraya gel. Evet arkadaşlar, burada. Yapma bir daha, tamam mı bunu? Boss'a bakın arkadaşlar, Boss'a. İkiniz de küçüksünüz, video çekemiyorum. Bella acaba annelik yapar mı arkadaşlar? Yani Bella'ya güvenmiyorum. Bakın bu çatıyı arkadaşlar düşürdük. Bu tarafını. Bu parçaları da köpeklerin oraya kullanacağız. İnşallah. Öyle ümit ediyoruz. Yani bunun üzerine bir çatı. Isır ayaklarımı, ısır. Ne oldu? <laughs> He, kızım benim. Ne oldu sana? He? Arkadaşlar işte böyle bunları alıştırmam lazım. Yani zaten benim korkum Reyna'dan dolayı. Reyna çatı resmen kafamıza düşecek gibi.
Gel bakalım Boss. Arkadaşlar Boss'u içeri koymamın sebebi havalar sıcak gidiyor. Ve bir de Boss'ta kene vardı. Artık yaz ayları geldiği için pire, kene, yani yine kene. Dur yavrum dur, ezeceğim şimdi sen, dur. Yani bu pire, kene bitmiyor. Özellikle de pire. Ama Allah'a şükür bu sene hayvanların altında zibil bırakmayacağız kesinlikle. Yani zibil olmayacak. O yüzden 2 haftaya bir de ilaçlama yapacağımız için bir sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Çatının daha demirleri var. Bu demirleri komple indirmemiz lazım buradan. Yani bayağı bir iş var arkadaşlar. Bakın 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 havalandı, hepsi havalandı. Şimdi hepsi havalandı arkadaşlar. Yine çok yani havaları zaten artık anlamak mümkün değil. Yani çok değişik. Hem de bayağı değişik. Artık yani bu havalar. Şu anda Nisan ayındayız. Bilmiyorum. Yine herhalde sessiz konuşuyorum. Telefonun sesi gel. Gel dost gel. Arkadaşlar bakın.
Yine rüzgar çıkacak. Çiftliği arkadaşlar o yüzden geziyorum. Hem de gezerken dedim bir video çekeyim. Şu anda rüzgar kesildi. Rüzgardan dolayı konuşmuyordum. Bir yandan da daldım hatta. Şu anda sesim inşallah düzgünce geliyordur. Boss arkadan geliyor arkadaşlar. Artık bunu sürekli böyle yürüteceğim. Alışsın iyicene çiftliğe. Zaten büyük ihtimalle 2-3 gün sonra da kuzularla artık koyunlarla alıştıracağım. Çünkü biz Boss'u arkadaşlar çiftliğimiz için aldık. Çünkü kuzulara, işte hayvanlara saldırmayan bir tane köpeğimizin olması lazım. Şart. Gel bakalım gel. Bak ısırma gene, bak bak bak. Şşt, gel. Videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Bunların yemeklerini vereceğim şimdi. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bir sonraki yeni videoda.